Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Uzun zamandır yoktum. Bundan dolayı kusura bakmayın. Çünkü malum canlı dersler falan oluyor, ödevler oluyor. Ondan dolayı çekecek zaman bulamıyorum video. Neyse, bugünkü videom yüz bakım şey diyelim. Ben marketten böyle bir maske aldım gördüğünüz gibi. Ben bunu denedim ama bu öbür siyah soyulan maskelere göre daha az bir şeyler alıyor. Belki hiç almıyordur, bilmiyorum. Hadi başlayalım arkadaşlar. Şimdi bunu açıyoruz. Şimdi açtım. Arkadaşlar, bu tarafımda ayna var. Ondan dolayı aynaya bakarak yapıyorum. Bir de flaşlı çektiğimden dolayı gözüm kamaştı. Ondan dolayı fazla göremiyorum. Arkadaşlar, ben bunu hemen sürüp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben maskeyi sürdüm ve geldim. Bunun biraz kurumasını bekleyeceğiz. Ondan dolayı ben o kururken size bunun söylediklerini anlatayım. Arkadaşlar, burada normalde çok net gösteriyorlar. Ama gördüğünüz gibi çok şey oluyor. Yani hiçbir şey almıyor bile diyebilirim size. Neden bu kadar net bir şey söylüyorsun diyeceksiniz kesinlikle. Neden net söylüyorum? Çünkü ben bundan yani birkaç kat daha sürdüm. Böyle karanlık gözüktü ama yine hiçbir şey olmadı. Yani hiçbir şey almadı. Ama ben bunu yine de yüz bakım şeyim olarak belki bir şey yarıyordur diye sürüyorum. Neyse, ben şimdi bunu birazcık fön makinesiyle kurutup geliyorum. Evet arkadaşlar, kurudu ve geldi. Yani geldim. Şimdi ben soymaya başlıyorum. Bu arada neden kafamda bornoz var demişsinizdir kesinlikle. Saçım bazen bunlara karışıyor. Ondan dolayı ben taktım. Ucunu bulmam lazım arkadaşlar şu an. <laughs> Arkadaşlar, ucunu bulamıyorum. <laughs> Ucu yok mu maskenin? Arkadaşlar, ben ucunu bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, ucunu buldum ve geldim. Bir an korktum. Yüzüme yapışık kaldı diye. Gördüğünüz gibi hiçbir acı hissetmiyorum. Yüzümüzün bir kenarında kıl oluyor ya, bir orada hafif acı hissediyorum yani şurada. Aa.
Duyuyorsunuz sesleri sanırım. Belki duymuyorsunuzdur. Ama ay. Gördüğünüz gibi bıyığıma bile sürdüm. Hiçbir acı hissetmedim burada ama buralarda birazcık hissettim. Şu kenarlarında hissediyorsunuz. Çok az o da. Bir bebeğe sürseniz o da dayanır. Ama sakın sürmeyin arkadaşlar. Aa, bak şuralar acıyor arkadaşlar işte. Arkadaşlar yüzünüzde kalması gayet normal bu arada. Ben zaten şimdi köpükle yüzümü yıkamaya geçeceğim. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu kullanıyorum. Markasını da size göstereyim. Neden bunu kullanıyorsun derseniz benim yüz köpüğüm vardı Nivea'nın. Ama o bitti. Çoğu zamandır da bu koronavirüsten dolayı markete gidemiyoruz. Bundan dolayı da evde bundan vardı. Ben de bunu kullanıyorum. Akşam uyurken falan. Yüzümü yakmıyor arkadaşlar. Bu hem el için hem yüz için bu arada. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aynı o Nivea'nın etkisini alıyorsunuz. Arkadaşlar ben bunu bütün yüzüme sürüp geliyorum. Evet arkadaşlar, yüzüme dağıttım ve geldim. Şimdi yıkayacağız. Suyumuzu ayarlıyoruz ve elimizi ilk olarak duruluyoruz. Hemen kolumuzu suluyoruz ve kamerayı. Arkadaşlar ben yüzümü yıkayıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Yüzüm böyle çok güzel olmuş oldu. Daha tabii bitmedi.
Şimdi odama giriyorum. Ondan dolayı <laughs> videoyu yine durduruyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Livea'nın nemlendirici kremiyle geldim. Yüz ve el için. Ben çok işe yarıyor. Kullanmanızı tavsiye ederim. Bu arada bu benim yaptıklarım yalan değil. Hiçbir şekilde. Çünkü ben bunu hep yapıyorum. Ama bazen yapmıyorum. Yani bütün her gün yapmıyorum. Aralıklı günlerde yapıyorum. Bazen ard arda gün yapıyorum. Yani bu gerçekten yalan değil. Neyse, biz bunu yüzümüze sürelim. Bazen arkadaşlar bir hafta ara veriyorum, yapıyorum. Bazen hiç yapmıyorum. Yani bugün de yapacağım gün tutmuş. Yani öyle fazla yapmıyorum ben bunu. Bazen yapsam da o siyah maskeden olmuyor. Bir yüzümü yıkıyorum, bu kremi sürmüyorum. Öyle oluyor yani. İlla ki bir şeyler yapıyorum. Arkamda ayna var arkadaşlar. O aynaya bakarak yapıyorum. Yine bir o nemlendiriciyi yüzümde fazla da kalmaması için bu havluyla duruyorum. Evet arkadaşlar, bu videodan hemen sonra saç rutinim gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.